Kaldıran bir partiden bahsediyoruz. Ama şunu kabul...
Tamamlayın lütfen Başarır.
Bu grup başkan vekili bir hata yaptı. Aslında nasıl bir hata yaptı biliyor musunuz? Bayrak vatan konusunda bilinçaltını dışarı vurdu. Çünkü bilinçaltında onlar için vatan ve bayrak sadece bir teferruat. Teşekkür ediyorum.
Sayın Usta, sayın milletvekilleri, söz talebinizin gerekçesi neydi Sayın Usta? Buyurun.
Benim partimin belediye başkanı değil.
Sayın Başkan, bakın.
Söylüyorum.
Arkadaşlar. Sayın Başkanım.
Devam edin lütfen.
Söylediğim söz çok açık ve net. Burada bayrağa saygısızlık yapan, meclisin özür dileyecek hiçbir lafım yok. Benim bilinçaltımı okumak Ali Mahir Başarır'ın işi değil. Ben bilinçaltı hiçbir şey söylemiyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Meclisin iradesiyle PKK terör örgütünü lanetleyen, terörle mücadeleyle ilgili bir metne kimse kağıt parçası diyemez. Bu meclisin iradesidir. Buna kağıt parçası, buna kağıt parçası deme haddiniz değildir diyerek kendilerinin gidebileceği son noktayı söyledim. Bunun üzerinden lütfen kişisel saygısızlık yapmaya gerek yok. Bilinçaltı şu bu demeye gerek yok. Bilinçaltına girersek sizin bilinçaltınızda neler var?
Sayın milletvekilleri, sisteme giren ve
Ben sizin bilinçaltınıza girersem aklınızda hangi terör örgütleri var bunları sayamam dedi. Cevap vermek durumundayım. Mecburen istemesem de cevap vermek durumundayım. İstemesem de. İstemesem de.
Sayın Başarır, son kez veriyorum lütfen bir daha.
Son. Çok kısa konuşacağım.
Buyurun.
Çok kısa konuşacağım. Ben bir kez daha AKP grubunu, AKP Grup Başkan Vekilini, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarından, anayasadan ve Türk bayrağından özür dilemeye davet ediyorum. Hala konuşmasın. Özür dilesin, özür dilesin, özür dilesin.
Sayın milletvekilleri.
Tabii bayrağı bez parçası diyeceksin, böyle bir şey olacak. Var tabii. Böyle bir usul var. Var böyle bir usul. Var.